Altay Türklerinde at, Ülgen'in yarattığına inanılan hayvanlardan biridir. At, kutsal ve iyi bir hayvan olarak kabul edildiği için 12 hayvanlı takvimdeki at yılının da iyi geçeceğine dair bir inanış vardır. Ata binildiğinde gereksiz yere koşturulmaz, su veya dağ geçitlerinde zorlanmaz. Atıyla yola çıkmış kişi dinlenmek için mola verdiğinde atın eyeri veya diğer parçalarına yaslanıp uyursa huzur bulur, kötü düş görmez ve kötü ruhlar ona yaklaşamaz. Bir insan öldüğünde atının dizgini, yuları ve kayışının demirleri alınıp derisinden de bir parça kesilerek kişiyle beraber gömülür. Ata koşulan araba veya kızak parçalarının ise yarılıp atılması gerekir. Sahip olunan at sürüsünün yavruları olmazsa sürüyü idare eden parlak renkli atın kuyruğuna kıyıra bağlanıp üzerine ak süt saçılıp ardıçla ağaslanıp Altay Kuday'dan yardım istenir. Sonra bu ata yaşlanana kadar insanlar binmez. Ona kızak veya araba koşulmaz. Yakutlarda ise yarı insan yarı at olarak dünyaya gelen bir varlık olduğu ve insan soyunun bu hayvandan geldiğine dair inanış vardır. Yakutlar önemli meselelerde at başı üzerine yemin ederler. Ayrıca atın başı koruyucu olarak düşünüldüğü için onu da ağaca asarlar. Yakutlar kullandıkları eşyalar içinde törensel mahiyet taşıyanları, bilhassa kımız kasesi ile masa ayaklarını at toynağına benzeterek yaparlar. Ev yapılırken en büyük direğe at kanı, at yağı ve kımız sürülür. Direkler için kazılan çukurlara at yelesi konur. Tabiatın bütün iyelerine dua ederken kımız ve at yelesi kullanılır. Cenaze töreninde ise ölünün atı şaman tarafından evinin içinde gezdirildikten sonra kurban edilir. Kafası ve derisi çadırın önüne asılır. İnançlara göre canlı veya kesilerek kurban edilen atın ruhu adandığı varlığın yaşadığı yere göç eder ve orada yaşar. Yakutlar kurban edilen atın veya boynuzlu hayvanın etini yerler. Derisi ve ayakları ise bir sırığa asılır.